Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Pazar pazar gene düştük kumara arkadaşlar. E, bugünkü e, banko gördüğüm bahislerden iki tanesini paylaşıyorum. E, diğerlerini ise sizlerin e, beğeni e, durumlarına göre devam edecek günün bülteninde. Dünkü paylaştığım bahislerde e, ilk çektiğim videoda tamamı kazanmıştır. Oynayanları tebrikler. İnsanlar tebrik etmese de biz kendimizi tebrik edelim. İlk paylaştığım Büyükçekmece Tofaş e, yüz elli dokuz barajını çok rahatlıkla geçeceğini düşünmüştüm. Aynı şekilde e, Galatasaray e, aynı şekilde devam edeceğini düşünmüştüm. Darüşşafaka geride olmasına rağmen görmüş olduğunuz gibi skoru e, şok edici. İkinci paylaşmış olduğum kuponum buydu. <clears throat> Oynayanları tebrik ediyorum. Bu da çok rahatlıkla geldi ve üzmedi. İyi güzel bir meblağlar kazandık. <clears throat> En sonki e, kuponum akşam kuponuydu. Görmüş olduğunuz gibi hepsi kusursuzca geldi. Bayer Leverkusen'de insanlar <clears throat> şey zannetti ya, tutmaz işte bitti artık kupon vesaire gibilerinden. Ama görmüş olduğunuz gibi e, maçın doksan dakika olduğunu bize e, göstermiş oldular arkadaşlar. Diğer e, karşılaşmalarım bunlardı. Benfica doksan dakikada gol attı. İptal oldu. Bu P S V e, Paris Saint Germain ilk yarı bir buçuk üstüne çıktı. İptal etti. Yani e, götoşluk yaptılar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu işin de cilvesi bu. E, dediğim gibi bahisimiz bu. İsteyenler değerlendirsin. İsteyenler ise değerlendirmeyebilir. E, bizler e, bildiğimiz yoldan devam ediyoruz. Ücretsiz bir şekilde bahislerimizi veriyoruz. E, milletin e, günahını almadan, kimsenin ahını almadan, cebimize beş kuruş para sokmadan devam ediyoruz. E, şimdi hoşça kalın. Dediğim gibi beğeni, like'ları istiyorum. Allah'a emanet.